İş Gülru, sadece işine konsantre ol. Günaydın Tibet Bey.
Oo, bu enerjik ses çok iyi işaret.
Aynen, yoldayım, geliyorum.
Güzel. İlk gününde seni ben karşılamak isterdim ama ne yazık ki programımda bir değişiklik oldu. Asistanım Seda seni karşılayacak. Ben geldiğimde de ufak bir ekip toplantısı yapacağız. Şimdiden bol şans.
Tamam. Tamam, görüşmek üzere.
Stajyer...
Ya, çok özür dilerim, bir şey olmadı değil mi?
Bakayım. Yaşıyor.
Bence hala gayet cansız görünüyor.
Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Ve takıl peşime zilli.
Ben niye peşinize takılıyorum?
Ya sen yeni stajyer değil misin şekerim?
Yok, ben Gülfem Hanım'ın...
Aa Gülru Hanım, affedersiniz.
Önemli değil. Hiç önemli değil. Buse Hanım'ın masası nerede acaba?
Bu tarafta.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Yakından daha güzelmiş valla.
Çok genç değil mi ya? 3 günde yerler bunu burada.
Gülfem Sipahi'nin hakkından geldi. Buradakilere pabuç bırakır mı hiç? Aslan Kral çok cesur bir seçim yaptı.
Cesur mu yanlış mı göreceğiz.
Tamam, ben size haber vereceğim. Hoş geldiniz Gülru Hanım.
Hoş bulduk.
Tibet Bey henüz gelmedi ama.
Biliyorum, haberim var.
Ben size odanızı göstereyim.
Oda mı? Ha, odamı göreyim tabii.
Buyurun lütfen.
Bir arzunuz olduğunda sıfıra basarsanız ben hemen ilgilenirim. Eksik bulduğunuz, değiştirmek istediğiniz bir şey varsa bana söyleyebilirsiniz.
Tamam. Bir bakayım söylerim.
Kahve ya da çay ne içersiniz?
Su lütfen.
Tabii ki.
<gasps> Odam var. Odam var, odam var, odam var, odam. <clears throat> Odam var. <laughs> Ya. Aramıza hoş geldin Gülru Sipahi. Tibet Yalçın. Kaktüs mü? Ne lan? Gül mü gönderecektim? Hadi yine iyisin. Başarılar. Mert. <laughs> Deli. <laughs> Gel.
Size Vega'nın yeni sezon kataloğunu getirdim Gülru Hanım. Ha bir de bu da hazır.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.